Bugün 9 Şubat 2024 Cuma, saat 1.30. Hayırlarıyla bize destek veren
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 10 Şubat Cumartesi 2024. Hayırlarıyla bize destek veren tüm hayır sahiplerinin ve ailelerinin sağlığı ve huzuru için, işlerinin rast gelmesi için, kazançlarının bereketli olması için, hasreten bütün geçmişlerin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Peygamber.